Şu taraftaydı, şu tarafta. Hatırlıyorum. Ay kız bebek bacak.
Ha ha ha. Koş Kerem komiser koş.
Kaç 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 burada bir şey.
Bunlar nereden çıktı ya? Koş kız bebek şu taraflara doğru koş. Vallahi bacakları yerine gelmiş. Platin taktırmış Kerem komiser. Enes'le de barışmış. Sen bilmiyorsun olayı tabii.
Ne oldu ne oldu bana da anlat.
Dur bekle, onlar birazdan yorulacak, duracak onlar şimdi.
Gel gel koş Kerem komiser, yakalayalım.
Enes de büyük ihtimalle onu bekleyecek.
<laughs>
<gasps> Hala peşimizden geliyorlar. Kız bebek koş. Eğer canını seviyorsan koş çabuk, koş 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 koş. Hah, şurada bir tane ev var. Şu evde belki saklanabiliriz. Galiba yoruldu onlar. Koş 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 koş.
Annem şu ağacın arkasına saklansak ya.
Tamam dur, görmediler herhalde. Ya gördüler seni işte. Çık tamam, gel eve doğru koşalım. Şimdi ne oldu biliyor musun? Bir önceki videoda e, raftaydık. Rafta geminin ortasındaydık ve beni gemiden aşağı attılar. Köpek balıkları beni ısırmasın diye geminin üstüne çıktım. Of çok yoruldum ya. Gerisini de arkadaşlar anlatsın.
Evet ya tamam tamam ben yorumları okuyup bir önceki videoyu da izleyeceğim.
İşte sonra Kerem komiserin bacakları böyle oldu, onu da denize attılar diye.
Eee öyle mi oldu? Kötü olmuş da biz bu evde var ya e, bu ev başkasının evi, bu evde bizi barındırmazlar.
Barındırmazlar diyorsan o zaman gel kendimiz bir ev yapalım şuraya. Bir tane ev yapalım, etrafına da lav koyalım. Hatırlıyor musun? Bir ev yapıyorduk biz. O evden yapalım yine.
Tamam tamam hatırlıyorum. Bende bloklar var. Ay bu neyi sen böyle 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 yapacağım. Sen böyle kare yap, ben de etrafını yapacağım.
Tamam, etrafını sen yaparsın. Ben şurayı şöyle yapayım. Bir de etrafına bakmayı unutma. Her an her yerden Kerem komiserle Enes çıkıp da gelebilir. Haberin olsun ha.
Tamam tamam korkuyorum ya, İnşallah gelmezler.
İnşallah gelmezler. Çabuk tut elini. Bakayım şöyle etrafıma. Tamam yok. Hemen şöyle kapı da koyacağız buna. Kapı var mı sende?
He vay be ne kapı. Sen kapıyı ne yaptın?
Sende diyorum. Sende kapı sende ya.
He, e, şu evden çalan iş ya ne olacak?
Hırsızlık çok kötü bir şey kız büyük. Evden alamayız. Sende yoksa mecbur kapısız ev yapacağız. Tavandan girip üstümüze kapayacağız.
O nasıl oynuyor be? Tavanı üstümüze kapayacağız falan.
Sen bekle. Evin içine gir şimdik. Sonra kalırsın dışarıda, vallahi giremezsin falan. Gel artık evin içine gir, kapayacağım burayı.
Tamam tamam ben izin aldım, kapıyı verdin bize.
Oo süpersin be, helal olsun sana. Küçük kız olarak gördülerse tabii ki de verirler.
Bak ben küçük değilim. Benim yaşım beş. beş yaşındayım ben. beş yaşında oldum. O yüzden benimle dalga da geçemezsin. Küçük de değilim.
Ee, beş yaşı gayet küçük bir yaş kız büyük. Büyük mü senin için? He, kız bebek daha bebek.
Ya ben gidiyorum, Enes abimle çağıracağım. Onlar buna gelsin.
Tamam tamam dur dur dur. Kız bebek tamam tamam. Kız bebek gitme. Platin bacak Kerem komiser seni de ısırır yoksa.
He, öyle mi diyorsun? Çok kararsız kaldım, iyi tamam ya. Onu Bacaklarından korkuyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Kerem komiserin bacakları platin olmuş. Artık eskisi gibi ko- koşabiliyor. Ama bana niye öfkelendi hiç anlamadım yani. Bayağı bir garip. Şuraya hemen şöyle bir ev yapalım artık kız bebek Sonic. Hadi ya. Senin o uyuşukluğunu mu bekleyeceğim?
Tamam tamam. Ben dikenlere koydum Spike'ları. Sen ev yaptın mı?
Yaptım yaptım. Bayağı az kaldı. Şurayı da kapattım mı? Oo, bayağı iyi bir ev oldu burası. Tamam, şu üst kata çıkan da bir merdiven lazım. Kız bebek Sonic merdivenin var mı?
Vay vay. Ay hemen bu, buraya ben merdiven koyuyorum.
Heh, süpersin. Koy da yukarıya çıkayım. Oh vallahi süpersin kız bebek Sonic. Şöyle şurayı da etrafını kapayacağım ki onlar bize vuramasın, ateş edemesin. Heh, bence süper oldu ya. İyi böyle. Şurayı da şöyle yapalım. Tamam süper oldu. Gelirlerse silahın var mı?
Vay vay. Şimdi geliyor onlar. Ben şimdi sana şunu atacağım. Yalnız şuna ne mermimiz var?
Sınırlı mermi mi? Bu mu silah? Bu mu silah gerçekten? Aferin sana. Bu silah mı?
Ee, ne yapayım? Başka bir şey yok. Canım. Oh, oh, düşüyordum.
Okla nasıl vuracağım ki onlara? Görünürde de kimse yok. Şu taraftan gelmeleri lazım. Bakayım şu tarafa dikkatlice. Kimse var mı? Tamam, görünürde kimse yok. Kız bebek Sonic, bu silah sen verdin bana.
He ben verdim şuna işte.
Ah, bir ses geldi sanki. Ben yanlış duydum herhalde. Bakayım sıkıyor mu?
Aa! Bak kaç kaşın bana geliyor. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilerek yaptım. Tamam tamam geç. Ses yaptık ya.
Aa! Ne yapıyorsun ya? Düşüyordum.
Ay pardon ya, elim çarptı. <laughs> Kız bebek Sonic'le uğraşmak çok güzel. Ee hani <gasps> Enes'i gördüm. Saklan saklan geliyorlar. Saklan.
Buradalar buradalar Kerem komiser gel.
Bak ya nasıl da söylüyor.
Geliyorum. Neredeler? Şuradalar mı?
Ben de geliyorum.
<gasps> Ne, erkek hayranım mı? Onun sesi. Gerçekten de o geliyor galiba. Sıksam buradan işler mi? Eyvah ya, gitmedi. Şöyle sıkacağım bakayım. Hop bidik.
Gel buradalar işte.
<gasps> İşlemiyor. Hop bidik.
Ah silah sıkıyor silah sıkıyor.
Eyvah.
Kerem komiser silah sıkıyor.
Heh.
Saklan saklan.
Geliyorum.
Aa.
Geliyorum. Siz şimdi göreceksiniz.
Silahım var diye korktular sandım ama korkmamışlar kız bebek Sonic. Onların da silahı var.
Buradan sık, bu camın oradan sık Kerem komiser, bak şu aradan.
Ben de şöyle bir ok atacağım bakayım inşallah gider. Hop. Oy. Oo, oo, bayağı sıkıyorlar.
Ana şuna da mı koyacak bir tane daha toprak?
Hayır hayır, ok geliyor bana. Kim ok atıyor?
Onlar atıyor onlar.
Sen atıyorsun. Senin okların bana geliyor.
Hayır bak benimki sana gelmiyor.
Hmm, iyi tamam. Dur ben şuradan silahla sıkmaya çalışacağım. Ama silahımın mermilerini boşa da harcamak istemiyorum. Dört tane kalmış.
Tamam boş ver harcama, bekle onun yaklaşmasını bekle.
Seni çok seviyoruz Berca.
Berca hayatım.
Demin bizi sevmiyorlardı. Şimdi aşık mı oldu bunlar? <gasps> Kafama geldi. Ben saklanıyorum birazcık. Şu alt kattan vurmaya çalışayım. Ne yapayım? Şöyle kapıyı açtım mı? Bakayım. Ha, al sana Enes. Gitti mi? Aa gitti Enes'e. Ha, bir tane daha şöyle hop attım. Ha, aha, ah Enes'e gidiyor. Hadi kız bebek Sonic, yaparsın kız bebek Sonic.
Peki abla.
Ah bana vuruyorlar Kerem komiser, yardım etsene ya.
Bu evde koynamayacağız galiba, başka yere mi gidecek?
Hmm, bilemedim ki. Yaparız kız bebek Sonic, yaparız, sorun yok. Ne oluyor be? Bir şeyler oluyor bana. Allah Allah, gözlerim yanlış görüyor.
Anam Berca abla yardım et.
Ne oldu kız bebek Sonic, iyi misin? Umarım iyisindir.
İyiyim iyiyim bu ne başa çıkamıyorum baksana üç kişinin.
<gasps> Kafama geldi. Öleceğim. Hop.
Berca çok seviyoruz seni.
Ne, erkek hayranım da orada. Aa, gerçekten de orada. Ne yapacağız kız bebek Sonic? <gasps> Enes yaklaşıyor. Vuramadım da.
Kerem komiser gel gel yapmaya başlayalım.
Eyvah, bir şey yapıyorlar. Kız bebek Sonic gel. Arka kapıdan çıkacağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şu koyduğun spike'lar yüzünden çıkamıyorum. Bak ya. Kırıl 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 kırıl. Hı, gel kız bebek Sonic, arkadan kaçacağız.
Saldır saldır Kerem komiser saldır.
<gasps> Aa, Enes burada. Hop şöyle sıkarım. Ay! Oo, bir tane vurdu, öleceğim.
Aa burada yardım et Kerem komiser, sıkıştım.
Kız bebek Sonic vur vur. Mermim bitiyor.
Anam kaçın eyvah.
Eyvah kaçayım. Hop topuk. Şöyle sağ sol yapa yapa kaçacağım.
Kaçma Berca.
Vururlarsa ölürüm. Kaç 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 kaç. Oh. Tamam, tutturamıyorlar kız bebek Sonic.
Hadi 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 Kerem komiser hadi daha hızlı.
Saklana saklana kaç.
Aa, Berca abla uzaklaşma benden anneciğim bırakma beni burada.
Ağlama ağlama, yanıma gel. Ne oluyor be? Kerem komiserin platin bacakları gözümün önüne geliyor. Resmen öcülendim. Koş kız bebek Sonic koş. Şurada bir ev var, eve kaçalım.
Ah, ah, yoruldum beni bekle.
Kız bebek Sonic ya, oraya mı saklandı, saklana saklana. Koş koş hadi yaparsın.
Geliyorum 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 geliyorum.
Koş koş hadi kız bebek Sonic. Sen bir tanesin. En güzel sensin. Dünyadaki en güzel kız sensin.
Hey, sen de öylesin geldim. Şimdi var ya fişek olacağım.
Fişek mi? <laughs> Al bakalım nasıl alıyorsun.
Aa, doğdu diyorum acımı. Aa, bak şimdi izliyor musun beni, bir anda uçacağım.
Hadi kız bebek Sonic uçuyorsan uç.
Ha!
Oo, işte bu. Sonic dediğin böyle olur.
Ha!
O ne yapıyorsun ya? Kafam acıdı.
Ben şimdi o neye bak bak oynayacağım şimdi. O neye bir iki tane vıyıp vıyıp kaçacağım, beni izle.
Ay dur, yakınlaşmam lazım. <laughs> Bir saniye geliyorum. <laughs> Nerede Enes'ler? Bakayım. Hah, şuradalar, görebiliyorum. Kız büyük Sonic şimdi onları...
Aa bu ne?
<laughs> Kız büyük Sonic ne yapıyor?
Sık şuna Kerem komiser sık.
<laughs> Bakın bakın arkadaşlar. <laughs>
Beni yakalayamazsın ki. Ne oldu? He, bu ne biliyor musun?
Lan bu ne?
Pışık.
Kerem komiser yardım et.
Ne oldu? He, Enes abi, Kerem komiser. Buradayım.
Kız büyük Sonic ne yapıyor ya? Kız büyük Sonic.
Hadi Kerem komiser öldü sayılır öldü sayılır kaçıyor.
Hadi be kız büyük Sonic yürü be. Kız büyük Sonic'e vuruyorlar. Eyvah, şu tarafa kaçayım ben de. <laughs> Eyvah, koş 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 koş. Ben şimdi size gösteririm. Burada birazcık pusuyor. Eyvah eyvah, mermim bitti.
Aa, oh, aa,
Durun durun durun, anlaşabiliriz.
Nasıl anlaşacağız ya?
aa,
Arkadaşıma vurdunuz. Ne yapıyorsunuz?
aa, oh, her yerime vurdu.
Enes iyi misin Enes? Kerem komiser tamam, durun artık, vurmayın.
Tamam tamam vurmuyorum ya. İyi ya iyi.
Enes özür dilerim.
Ah.
Ee, canını yakmak istememiştim. Ağlama. Hey iyi misin?
Ya üzdün işte onu.
Ah, her yerime vurdu Berca, her yerime.
Sen de bize mi vurdun?
Evet sen de bize vurdun. Akşam oluyor. Hadi bizim yaptığımız...
Ama ben şakacıktan vurmuştum. Sen gerçekten vurdun.
Hayır sen de cidden vurdun. Arkadaşlar da gördü zaten. Ciddi ciddi vurdun.
Kerem komiser şimdi, Kerem komiser şimdi.
Oo, alın bakayım size, alın bakayım.
Hayır durun. Neredeyim? Olamaz. Kız bebek Sonic.
He? Oh my God.
Sonumuzda elimizdesiniz.
Aman tanrım.
Ha ha ha.
Siz bana bunu niye yaptınız? Oysa ki gemide Kerem komiser seni Enes'leri aşağı atmıştı.
Ha, bu doğru.
Hayır.
Evet, siz benim bacağımı yok ettiniz. Al sana Enes, bunu sen hak ediyorsun.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Berca değil.
Yaşasın be. Kerem komiser teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ha kız bebek Sonic kurtulduk. Artık gidebiliriz.
Ee, Enes abime ne oldu?
Yapacak bir şey yok. Enes hem Kerem komisere kötü davranmıştı hem de bana.
Ee, aslında kendi affettinebilirdi.
Hmm, evet ama Enes burada yok şu anda. Bakayım. Heh çıktık. Yapacak bir şey yok kız bebek Sonic. Oh olsun. Ah Enes gelmiş. Orada uzakta.